Merhaba, bir diş kliniğine gittiğinizde aklınıza ilk ne gelir? Muhtemelen pırıl pırıl aletler, güler yüzlü hekimler, değil mi? Ama aslında tüm bunların arkasında sizi ve sağlığınızı koruyan, görünmeyen ama çok güçlü bir sistem var. İşte bugün Türkiye'nin sağlıkta kalite standartlarını mercek altına alarak bu görünmez güvenlik ağının sırlarını çözeceğiz. Peki bir kliniği gerçekten güvenli kılan şey nedir sizce? Sadece hekimin tecrübesi ya da el becerisi mi? Aslında olay bundan çok daha fazlası. Asıl cevap her bir adımı, her bir detayı titizlikle düzenleyen o görünmez sistemin ta kendisinde gizli. Şöyle bir düşünün, bir yanda her şeyin karman çorman olduğu, talimatların eski, belgelerin eksik olduğu bir klinik var. Yani tam bir kaos. Diğer yandaysa her adımın planlandığı, her bilginin güncel olduğu, tıkır tıkır işleyen güvenli bir yapı. İşte bu ikisi arasındaki o devasa farkı yaratan şey, bugün konuşacağımız sistemin ta kendisi. Peki bu kontrolü sağlayan sihirli değnek ne? Cevap, kulağa biraz teknik gelse de aslında çok mantıklı. Resmi bir doküman yönetim sistemi. Bu sistemi kliniğin beyni, hatta daha doğrusu merkezi sinir sistemi gibi düşünebilirsiniz. Her parçayı birbirine bağlayan, her şeyin doğru ve düzenli çalışmasını sağlayan o yapı. Gelin şimdi bu ne demekmiş daha yakından bakalım. Tanımının kendisine bakınca basit görünüyor ama etkisi devasa. Bakın bu sistemin aslında 3 ana hedefi var. Birincisi, neyin nasıl yapılacağını önceden planlamak. İkincisi, herkesin bu yazılı kurallara göre hareket ettiğinden emin olmak. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, verilen hizmetin kalitesini sürekli kontrol altında tutmak. Yani kısacası işi şansa bırakmamak. Ve bu sistemi ayakta tutan iki tane çok sağlam direk var. Bunlardan ilki bir ana liste. Yani klinikteki bütün resmi belgelerin kaydının tutulduğu bir tür kütük. Hangi belge nerede, kim onaylamış, ne zaman güncellenmiş her şey burada yazılı. İkincisi ise eğitim. Çünkü düşünsenize dünyanın en mükemmel kurallarını yazsanız bile çalışanlar bunu nasıl uygulayacağını bilmiyorsa neye yarar ki? Sistem, bilginin sadece var olmasını değil, doğru bir şekilde kullanılmasını da garanti altına alıyor. Şimdi size bir belgenin hayat hikayesini anlatacağım. Evet, yanlış duymadınız. Bir belgenin bile bir hayat döngüsü var. Bir talimatın veya prosedürün nasıl doğduğunu, yaşadığını ve sonunda nasıl yok edildiğini görmek, bu sistemin aslında ne kadar detaylı ve zekice kurgulandığını anlamamızı sağlayacak. Her şey bir doğumla başlıyor, değil mi? İşte bir belgenin doğumu da üç aşamada gerçekleşiyor. Önce işin uzmanı biri oturup taslağı hazırlıyor. Sonra başka bir göz, yani farklı bir uzman, bu taslağı alıp baştan sona kontrol ediyor. Doğru mu, anlaşılır mı diye bakıyor. Ve son aşamada her şey tamamsa en tepedeki yönetimden onayı alıyor. Yani o klinikte uygulanan basit bir talimat bile aslında size ulaşana kadar kaç katı kontrolden geçiyor düşünsenize.
Ve bakın, buradaki en kritik nokta şu: onayı veren herhangi biri değil. Kural çok net, üst yönetim onaylamak zorunda. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu yazılan her bir kuralın arkasında kliniğin en tepesindeki ismin sorumluluğu ve ciddiyeti var demek. Yani biz bu işi gerçekten ciddiye alıyoruz mesajı veriliyor. Peki, belge doğdu, onayı aldı. Sonra? İşte hayat döngüsü tam burada başlıyor. Önce o belgeyi bilmesi gereken herkese dağıtılıyor. Sonra düzenli olarak kontrol ediliyor, hala geçerli mi, bir değişiklik var mı diye bakılıyor. Yasal olarak saklanması gereken süre boyunca güvenli bir şekilde arşivleniyor. Ve işi bittiğinde, miadı dolduğunda yine güvenli bir şekilde yok ediliyor. İşte bu döngü sayesinde bir çalışanın kullandığı bilginin her zaman en güncel ve en doğru bilgi olduğundan emin olabiliyoruz. Peki bu güncellik takıntısı neden? Niye bu kadar önemli? Çünkü tıp dünyası olduğu yerde durmuyor ki. Sürekli yeni bir şey çıkıyor, yeni bir yöntem geliştiriliyor. Dün en iyisi bu dediğimiz şey bugün eskimiş olabiliyor. İşte bu sistem o eskimiş bilgiyle çalışmanın getireceği tüm riskleri ortadan kaldırıyor. Personelin her zaman en yeni, en güvenli bilgiyle işini yapmasını sağlıyor. Tamam, kliniğin kendi yazdığı kuralları anladık. Ama sistemin işi burada bitmiyor. Peki ya dışarıdan gelen bilgiler? Yani Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı bir yönetmelik, yeni alınan bir cihazın kullanım kılavuzu ya da uymak zorunda oldukları yasalar, bunlar ne olacak? İşte bunlara dış kaynaklı doküman deniyor. Adı biraz havalı duruyor ama mantığı çok basit. Kliniğin kendi yazmadığı ama kullanmak ve uymak zorunda olduğu her şey. Mesela dediğim gibi bir cihazın o kalın kullanım kılavuzu, bir bakanlık genelgesi, herhangi bir yasal metin, bunların hepsi dış kaynaklı doküman sayılıyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Bu dışarıdan gelen belgeler içinde kurallar tıpatıp aynı. Onlar da listeye ekleniyor, takip ediliyor, orijinal halleriyle saklanıyor ve en önemlisi her zaman en güncel versiyonlarının kullanıldığından emin olunuyor. Bu sayede klinik sadece kendi koyduğu kurallara değil, ülkenin yasalarına ve bilimin en son getirdiklerine de %100 uyumlu çalışmış oluyor. Şimdi geldik beni en çok şaşırtan kısma. Sistemin ne kadar ince detaylara indiğini gösteren müthiş bir örnek. Hani o bekleme salonlarında duvarlarda duran ilan panoları var ya, işte o panolar. İnanması belki zor ama oraya asılan ufacık bir kağıt parçasının bile uyduğu bir dizi kural var. İnanılmaz bir detaylı değil mi? O duvarda gördüğünüz basit bir afişin bile kimin onayıyla asıldığı, ne kadar süre orada kalacağı, o panodan kimin sorumlu olduğu, hatta görsel olarak düzgün görünüp görünmediği bile belli kurallara bağlı. Peki bunun bizim için anlamı ne? Çok basit. O panoda gördüğünüz her bir bilgi rastgele oraya konulmuş değil. Size sunulmadan önce bir filtreden, bir onay sürecinden geçmiş, güvenilir bilgi demek. Peki, iyi, güzel. Bütün bu kuralları, listeleri, onayları konuştuk da tüm bunların sizinle, yani o koltuğa oturan hastayla ne ilgisi var? Neden bu kadar detay önemli?
İşte bütün bu anlattığımız sistemin tek bir nihai amacı var, o da sizsiniz. Sizin güvenliğiniz, en kaliteli, en doğru, en güvenli hizmeti almanız. Size yapılan her işlemin, size söylenen her sözün arkasında işte bu görünmez ama sapasağlam yapı var. Amacı ne? Riski sıfıra indirmek, kaliteyi en tepeye çıkarmak. Umarım bu anlattıklarımızdan sonra bir dahaki sefere bir kliniğe gittiğinizde sadece parlak aletlere değil, o duvarlardaki basit bir ilana bile farklı bir gözle bakarsınız. Çünkü artık biliyorsunuz, onun arkasında sizi korumak için sessiz sedasız çalışan dev bir sistem var. Unutmayın, gerçek kalite ve güvenlik çoğu zaman gözle görmediğimiz o detaylarda saklıdır.